الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له.
Merhabalar, başımız sağ olsun, İslam Ses kanalımız var. Bugün çok kıymetli duayen bir isim efendim, son suluyor oluyoruz. Gönül hanımefendi, neler söylemek istersiniz?
Şimdi ben Lider Müzik Üretim şirketime üç dört albüm yaptı. Benden çok şarkı okudu.
Evet efendim.
Yani buradayım diye demiyorum. Yüce Allah'ım şahittir. Kalbi, yüreği bu kadar güzel olmaz. Allah'a inancı ve böyle bir ses yok yani.
Türkiye bir daha gelmez değil mi efendim?
Gelmez. Gelmez.
Efendim
Bu
Bu onun sesi
son
Allah verdi.
vardı.
zamanlarda görüşmüş müydünüz acaba?
Son zamanlarda gidip göremedim vallahi. Yani ziyaret edemedim. Çok üzgünüm ama yani hepimiz bir hayat kavgası. Ben de yani bu yaştan sonra artık bir yerlere tam git gel çok yapamıyorum.
Neler hissediyorsunuz? Peki nasıl bilirdiniz kendinizi? Nasıl anmak istersiniz şu an?
Vallahi bir laf var benim yazdığım. Evliyalar peygamberi, tattılar hep son seferi. Lokman Hekim gelse geri toprak alır, çaresi yok. Her şey boş. Üzülsen de ağlasan da yıllar akıp gidiyor işte. Bakıyorsun ecel geldi mi alıp gidiyor, gidiyoruz. Yani her şey boş ama insan olarak ben bu Gönül Akkor yani benim beraber çok çalıştık, eserimi okudu. Böyle güzel bir insan, kalbi, yüreği ve bu ses bir daha gelmez. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun ya Rabbi.
Amin. Efendim kendisiyle teşekkür mesainiz var mıydı böyle? Merak ettik.
Nasıl?
Birlikte çalışmalarınız var mıydı?
Çok Elini sallama.
Radyo çalışmanız filan, sahne çalışmanız.
Olmuştur. Tabii tabii oldu. Tabii yıllar önce geçti. Nerede çıktı? Buradan gazetelerde sakladım.
Evet efendim.
Şey de var. Ama şu an nerede diyemem. Unuturum.
Arşivimizde tabii bilmiyorsunuz.
Arşivde duruyor tabii.
Biz de size başsağlığı ve sabırlar diyoruz efendim.
Allah razı olsun. Hepinize sevgiler sunuyorum. Sizleri çok seviyorum. Sanatçı dünyasına emeğiniz çoktur. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Amin. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler. Çok çok teşekkürler.
Ben de bir T R T sanatçısı olarak e, Gönül Akkor bir okuldur aslında.
Evet. Evet.
E, gerçekten mütevaziliği, hanımefendiliği, tevazu sahibi olması hep ama hep çok şükür kelimesini kullanan bir sanatçımız. Tabii klasikleşmiş, e, onda klasikleşmiş eserler e, onu bugünlere taşıyan Herkesin belleğinde oturmuş ama her zaman usulüne, uslubuna göre okuyan yorum tarzıyla, yani sanat müziğini de, fantazi müziği de, arabesk müziğini de kendi usulüne, uslubuna göre okuyan bir e, sanatkardı.
O ses Allah vergisi.
Evet. Dolayısıyla bizler de e, Türk müziğine e, gönül vermiş solistler olarak, şarkıcılar olarak e, bir okuldur dememdeki amacım hep onun eserleriyle büyüdük. Selami e, Şahin Beyefendi'nin, abimizin eserleriyle büyüdük. Onun, onların tavrı, duruşu ve her şeyden önce sanat ahlakıyla yoğrulduk. E, ben de bir e, Türk müziği solisti olarak e, böyle bir günde, tarihi bir anlamlı günde sizlerle birlikte olmaktan ve özellikle Selami Bey'le birlikte olmaktan onur ve gurur duyuyorum tekrar.
هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? Başımız sağ olsun efendim.
Hepimizin Gönül ablamıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Benim haberim yoktu. Ben burada otelde kalıyorum da geçerken görünce bir uğramak istedim. Ee, güzel şarkılarla bizim hep gençliğimizin kulaklarında Gönül ablamızın sesi. Allah gani gani rahmet eylesin kardeşim.
Babanız da duayen bir sanatçıydı. Herhalde bir tanışıklığınız vardır Gönül Hanım'la da.
Olmaz mı? Tabii ki. Yani Kamuran ablayı da çok e, iyi tanırım. E, ben o nesile hep yetiştim yani, öyle söyleyeyim. E, iki bin yirmi beşin birinci gününde tabii böyle bir ziyaretle başlıyoruz ama tabii ki hepimizin her zaman klasik gideceğimiz yer orası. Allah güzel şeylerle anılmayı nasip etsin.
Biraz o günlere dönersek efendim, bir hatıranız var mı? Bir hatırlamıştınız bir stüdyoda bir şeyde.
Vallahi muhakkak vardır ama inan şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Çünkü çok yoğun bir bir hafta geçirdim ben. Ee, oğlumu işte yeni yılın ilk gününde gördüm. O, ona da dedim ki gel sen de Gönül ablanı bir e, son görevini yap dedim. Gençlerimizin böyle e, bu tip olaylarda e, Son derece bilinçli olmasını istiyorum aslında. Ee, o da çok maneviyatı yüksek bir çocuk Ayaz. Ee, dolayısıyla görevlerini yapsınlar, büyüklerine saygı duysunlar.
Maşallah.
Sonuçta çünkü bu dünya gerçekten gelip geçici bir dünya. altı saniyelik bir ömür, ben öyle görüyorum. altı saniye, başka bir zaman mefhumuna göre öyle. Hızlı akıyor gidiyor. Herkes şöyle bir geçmişine baktığı zaman ne kadar hızlı gittiğini zaten görüyor, biliyor. İnşallah dediğim gibi Allah güzel anılmayı nasip etsin. Bir yerlerde buluşacağız zaten.
Evet.
Ee, bütün ailesine, sevenlerine, müzik camiasına sizlerin huzurunda e, sabırlar diliyorum. Allah rahmet eylesin.
Sizin de ya Allah rahmet eylesin, yakın bir tarihte babanız vefat etti. Bir süre de geçti üzerinden. Şu an neler hissediyorsunuz?
Vallahi her gün ağlıyorum diyebilirim Cenker'cim. Yani şöyle, e, ben babamı hiç unutmadım tabii, mümkün değil. Bir de anılarımız çok fazlaydı. Hani hep söylüyorum, insanlar çocuklarını yurt dışına okumaya falan yolladığında ya da anasını babasını görmediğinde falan belli bir zaman sonra o fazla birikimleri olmayınca benim hissettiklerimi hissetmiyorlarmış gibi geliyor. Çünkü biz son üç sene babayla özellikle her, her saniye birlikteydik. E şimdi de zaten kitabı, ona yazdığım kitap çıktı. E, Duayen diye. Çok çok güzel, onu anlattım. Son üç senemizi anlattım. Neler yaşadık birlikte. Acısıyla tatlısıyla. E, işte bak neredeyse iki yıl.
Evet. İlla bir konserlerde olacaktır.
iki.
Müzik albüm çalışması var mı öyle bir şey?
Var var. Güzel güzel çalışmalar var. Sürprizler olacak. Hani başka bir yerde sana onları anlatırım. Şimdi burada söylemeyeyim.
Peki, tamam, tamam.
E, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sizlere de başarılar diliyorum arkadaşlar.
İyi günler, sağ olun. Sağ olun. Melike Hanım merhabalar.
Merhaba.
Çok değerli bir sanatçımız. Sizin de yakından tanıdığınız Gönül Akkor'un cenazesindeyiz efendim. Neler anlatmak istersiniz Gönül Hanım için?
O benim canım Gönül ablam. Çok uzun yıllar birlikte olduk. Annemin çok sevgili dostuydu. Ee, annem de bir e, ülkenin e, ilk caz şarkıcılarından. İki sanatçı e, çok ruhtaştılar, çok arkadaştılar, kafadaştılar. Ben de onların yanında, onların bu güzel birlikteliklerinde e, yaşadım. E, Gönül abla çok önemli bir Türk sanat müziği e, sanatçısı. Büyük geniş bir repertuarı var. Muhteşem bir tekniği var, buğulu bir sesi var. Yıllardır ortada yoktu. Yıllardır hastalığından dolayı, talihsiz bir hastalığından dolayı aramızda değildi. E, sanatıyla değildi. Ama e, şimdi Eee, şöyle görüyorum, eee, yirmi küsur yıldır, eee, popüler olmayan, yani popüler şu anda hayatta olmayan, eee, güncel hayatta ismi, eee, duyulmayan, sesi, sesi tabii ki dinleniyordur. Eee, bir insanın, eee, inanılmaz bir, eee, ilgiyle ve sevgiyle uğurlanabileceğini düşünüyorum, uğurlanacağını düşünüyorum. Sosyal medyada insanlar çok güzel yorumlar yapıyorlar ve ben de gözlerim yaşarıyor. Eee, çok önemli bir sanatçı, eee, güzel bir insan, güzel bir dosttu. Dolayısıyla, eee, Türk, eee, sanat müziği, eee, camiasına, sevenlerine, Türkiye'ye, Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum. Eee, çok güzel, hoş sedalar bıraktı buraya. Eee, ona, ona minnet borçluyuz. Gittiği yerde de, eee, huzur içinde olsun ruhu.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sizin gibi değerli sanatçıları da bulmak kolay olmuyor hiç. Yani e, tabiri caizse hiç gözükmüyorsunuz ya da e, görmüyorlar.
Ben de öyle çok fazla ortalıkta popüler değilim ama, e, benim son zamanlarda biraz daha farklı şeyim var. İşte oluyor ufak tefek konserlerim filan. Ama, eee, nedense Türkiye'nin bu halinde, bu sorunları olan, eee, ülkede ben kendimi adliye kapılarında hak, eee, ararken, yani burada şu anda bunları pek söylemek istemiyorum. Şu anda Gönül ablaya konsantreyiz ama Türkiye'de yani, eee, ne yazık ki acı olaylar yaşanıyor ve biz de, eee, onların peşini kovalıyoruz, bırakmıyoruz. Güzel, aydınlık bir Türkiye için. Hep buradayız.
Yedi, yedi nesil ileriye gidecek bir şarkı yaptınız. Siz seslendiniz. Şu anda İstanbul'da olmak vardı ya diye. Şu anda İstanbul'da olmak var mı efendim, onu soralım. İstanbul nasıl İstanbul? Eski İstanbul mu? Keyfi var mı? Siz o şarkıyı da...
Ya, çok bambaşka bir duyguyla yazılmış bir şarkı. Eee, on iki Eylül'den sonra on bir yıllık bir hasret, işte yedinci yılıydı sanıyorum. O zaman yapmıştık bu şarkıyı. Sadece İstanbulluların değil aslında vatanlarını, şehirlerini özleyen insanların da, eee, eee, dinlediği ve kendini bulduğu bir şarkıydı. E, valla İstanbul her zaman gönlümüzün İstanbul'u ama tabii ki bir beton yığınına dönüştü. İnanılmaz, eee, yeşilinden, eee, sıyrıldı, kopartıldı. Eee, e, böyle bir, böyle bir dönemde, böyle bir devirde de, eee, ne yazık ki gittikçe daha kötüleşiyor. Eee, İstanbul'da olmak vardı'yı artık dışarıda olsaydım bunları bütün görüp söyler miydim bilmiyorum ama İstanbul'da olmak durum-, durumundayız. Burada olmak durumundayız. Çünkü mücadelemiz var. Bitmiyor elli yıldır.
Peki, teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.